Özgürlük, kendi güvenliğinizi yaratacak serüvene sahip olmak anlamına gelir. Kendi yaratıcı zekanızın ortaya çıkmasına izin vermezseniz sadece bir takipçi olursunuz. Özgürleşmek ve olmak, kendinize ne istediğinizi, neye ihtiyaç duyduğunuzu sormak ve sonra onu yapmaktır. O zaman siz mutlu bir varlık yaratıyor olursunuz. Sadece olun. Kendinize ne arzu ettiğinizi sorun. O tezahür edecektir. Gitmek istediğiniz yöne gidin. Hissedin. Her şey içinizdeki Tanrı'nın şanı için tezahür edecektir ve sınırlarınız kesinlikle değişecektir. Serüven o sınırları daima değiştirir. Herkesin kendini çok güvensiz hissetmesinin, kim olduğunu bilmemesinin nedeni, onların nasıl yaşayacaklarını, ne yapacaklarını, ne söyleyecekleri, nasıl davranacakları konusunda katı bir kontrol altında yetişmiş olmalarıdır. Onların kendilerini hiç arzu edilemez bulmalarında şaşılacak bir şey yok. Kötü bir değişim diye bir şey yoktur. Eğer değişim kötü bir şey olsaydı siz ilk başta değişmez, bulunduğunuz yerde kalırdınız. Bir varlığın kendini mutsuz eden şeylerden kurtulması büyük bir kuvvet gerektirir. Çünkü o kimliğini fırlatıp atmaktadır. Sizin bu şeylere, duygu durumlarına ve huylara sahip olmanızın nedeni onların size bir gerçeklik, bir kimlik vermesidir. Eğer bir anda sahip olduğunuz evi, tüm eşyayı, anıları ve karakteri bıraksaydınız kendinizi nasıl tanımlayabilirdiniz? O zaman çıplak kalırdınız ama aynı zamanda huzurlu olurdunuz. Çünkü artık mutsuzluğa ve onu hatırlatan bir şeylere sahip olmazdınız. O boşlukta meydana gelen şey serüven olurdu.